Hocam işte ben 3 gündür uyuyamıyorum. Uyuyama. 3 günde uyuma. Yıllardır uyuyorsun. Vücut doymuş artık, bıkmış. Her gece uyuyorsun, her gece uyuyorsun. Uyuyamıyorum dedikçe, bunu mesele haline getirdikçe, beynini buraya kilitledikçe uykusuzluğu derinleştiriyorsun. Bir süre sonra bu uykusuzluk sorununu beyniniz otomatikman aşacakken onun iki ayağını bir pabuca sokarak siz düzelme sürecini elinizin tersiyle geri itiyorsunuz. Beyninizin bu konudaki stresini, gerilimini, endişesini artırıyorsunuz. Bir an evvel uyuyacağım falan demekle. Acelesi yok. İştahım gitti. Gitsin. Yediklerine say. Yıllardır yiyip içiyorsun. 3-5 günde yeme. Hocam çok mutsuzum. Mutsuz ol biraz da. Bir de mutsuzluk duygusunun tadına var. Sürekli mutlu olursan mutluluk zaten mutluluk olmaktan çıkar. Bırak biraz da mutsuz ol. Hocam ağlıyorum. Ağla. Demek ki ağlamaya ihtiyacın var. Ne mutlu sana ki ağlamaya ihtiyacın varken ağlayabiliyorsun. Ya ağlamaya ihtiyacın olduğu halde ağlayamasan, ağladığına göre ağlamaya ihtiyacın var. Demek ki sistem güzel çalışıyor. Hocam işte kendimi suçluyorum. Suçla. Sen kendini suçlayınca suçlu mu olmuş oluyorsun? Hatalı suçlama algısı. Belki suçun yok. Ancak içine girdiğin o duygusal dönemden dolayı bir şeyleri abartılı algılıyorsun. Ben şu an kendimi suçluyorum ancak bu benim suçlu olduğum anlamına gelmez diye algıla. Şu an ben muhtemelen abartıyorum. Gri bana siyah görünüyor, beyaz bana kahverengi görünüyor. Çünkü ben depresif bir döneme girdim. İnsanın içinde bulunduğu duygu durum algılama şeklini etkiler. İşte bende hiç istek yok, isteksizim. İsteksiz ol bir sürede. Yıllardır istiyorsun, habire istiyorsun. O pantolon, o gömlek, o araba, o ev. Bırak birazcık duyguların dinlensin. Birazcık da isteme. Bir sürede isteksiz ol. Kim demiş isteksizlik bir sorun diye? Belki çok istekli olmak bir sorun. Birilerinin kanaati. Değerli arkadaşlar, bakın bu şekilde abartmadan, insanileştirerek, normalleştirerek, eteğimiz tutuşmuş gibi hemen oraya buraya atlayarak bir an evvel eski halimize dönmeye çalışmayarak, süreci kabullenerek, kışı, kışın doğasına uygun bir şekilde yaşamayı göze alarak, kışı 2 ayda ilkbahara çevirmeye çalışmayarak, akıntıya karşı kürek çekmeyerek, öldürmeyen darbeler vurmak suretiyle daha da beslemeyerek, bu duygularımıza da saygı duyarak, acı biberi ağzımızı yaktı diye hemen zehir zannedip çöpe atmayarak, sabırla yemeye devam ederek, acının da bir lezzet olduğunu keşfederek bu süreçten vakti geldiğinde kurtulacağız. Kurtulmak için savaşmak, mücadele etmek gerekmiyor. Neden kurtulamıyoruz? Çünkü savaşıyoruz. Neden kurtulamıyoruz? Çünkü kurtulmaya çalışıyoruz. Kurtulmanın en temel formülü kurtulmaya çalışmamak.